Sayın Hocam, bugünkü konumuz nedir?
Bugünkü konumuz ilk çağda Doğu Karadeniz'de kurulan ve Anadolu'nun ilk milli devleti olan Pontus Devleti.
Buyurun.
Programımıza başlamadan önce İzmir depremiyle hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar dileriz. Geçen haftaki programlarımızda ilk çağda Doğu Karadeniz bölgesine gelen kavimleri, Türk kavimlerini anlatmıştık. Kimmerleri, Sakaları, Peçenekleri, Kumanları. Bugün de Doğu Karadeniz bölgesinde milattan önce iki yüz doksan sekiz yılında kurulan ve yine milattan önce kırk yedi yılında yıkılan iki yüz elli yılı aşkın bir zaman bu bölgede egemenlik kuran ve Anadolu'nun ilk milli devleti olarak kabul edilen Pontus Devleti'nden söz edeceğiz. Bu devletin özelliği bayrağında ay yıldız olması, kanatlı atı devlet arması olarak alması ki kanatlı at, uçar at, Sakalarda da çoğu Türk devletlerinde de arma olarak kullanılmıştır. Diğer özelliği kolonistlerin, Yunanlı sömürgecilerin Doğu Karadeniz bölgesine yerleşmesini engellemek istemiş, Büyük Roma İmparatorluğu'nun emperyal akınlarını durdurmak istemiştir. Onun için tarihçilerin büyük bir bölümü bu devleti Anadolu'nun ilk milli devleti Pontus olarak adlandırır. Bu konuda bir kitap yazan Trabzon tarihi yazarı büyük tarihçi Mahmut Goloğlu'nun Pontus diye bir kitabı vardır ve üzerinde ay yıldızlı armayı koymuştur. Ve kitabının üzerinde Anadolu'nun milli devleti Pontus diye yazmıştır. Anadolu'da Hitit İmparatorluğu'nun egemenliği milattan önce iki bin bin iki yüz yıllar arasında tam sekiz yüz, sekiz yüz yıl sürmüştür. Hititlerin yıkılmasından sonra Frigler ve Batı Anadolu'da Lidyalılar egemen olmuş. Lidyalıları yenen Persler yani İranlılar milattan önce beş yüz kırk altı yılında Anadolu'nun tamamına egemen olmuşlardır. Büyük Kurus'un Anadolu'ya egemen olmasından sonra iki yüz yıl İranlılar yani Persler Anadolu hakimiyetini devam ettirmişlerdir. Onların zamanında Anadolu satraplıklarla yönetilmiş, yani büyük eyalet valiliklerle.
Sinop'tan Kızılırmak Havzası içinde kalan Kayseri, Sivas, Erzincan'dan Ermenistan'a kadar uzanan ve deniz kenarında içine alan büyük topraklara Kapadokya adı verilmiştir. Bu geniş topraklar ileriki zamanlarda, daha sonraki dönemlerde coğrafi yapısı, iklim yapısı ve ekonomik durumunun farklı olması nedeniyle doğudan batıya ikiye bölünmüştür. Sinop, Amasya, Tokat, Erzincan'dan denize doğru olan yerlere Deniz Kapadokyası anlamına Pont Kapadokyası denilmiştir. Pont deniz demektir. Yani Deniz Kapadokyası adı verilmiştir. Ve zamanla da burada Kapadokya adı kullanılmamış, sadece Pontus ya da Pontos sözcüğü kullanılmış ve Pontus lafı edilince Doğu Karadeniz bölgesi akla gelmiştir. Güneyde kalan Kayseri'den itibaren Sivas ve Ermenistan uzanan kara toprakları ise, yani iç güneyde kalan topraklara ise sadece Kapadokya denilmiş. Bugün Göreme, Ürgüp taraflarına, Nevşehir taraflarına Kapadokya denilmesi de ta o zamandan kalmadır. Yani Orta Anadolu'nun büyük bir bölümü eskiden Doğu Anadolu'ya uzanan yerlerin Kapadokya olarak anılıyordu. Kapadokya'nın sözcük anlamı atları güzel olan ülke ya da güzel atların ülkesi olarak bilinir. Bugün hala Kapadokya'da, Kayseri yöresinde, Erciyes eteklerinde yılkı atları vardır ve atları güzel bir ülkedir gerçekten. iki yüz yıllık Pers egemenliğinden sonra Makedonya Kralı Filip'in oğlu Büyük İskender büyük kuvvetlerle Anadolu'ya gelir. Amacı bir dünya imparatorluğu kurmaktır. Ve Pers İmparatorluğu üzerine ordularıyla geldiğinde önce Bergama suyunda, ikincisi İskenderun yakınlarında İssos'ta, daha sonra da Gaugamela'da, Erbil yakınlarında Pers Kralı Darius'u üç defa üst üste yener ve Anadolu'dan Pers egemenliğini kaldırır. Bilindiği üzere İskender hem Mısır'a gider, dönüşte oradan Hindistan'a geçer. Amacı bir dünya imparatorluğu kurmaktır. Zeki, çalışkan, atak ve iyi bir stratejik komutandır. Dünyanın gelmiş geçmiş en büyük generallerinden biri olarak kabul edilir. Cengiz gibi gittiği, geçtiği yerleri ezmez, çiğnemez, yakıp yıkmaz. Kurar, kuruş, kuruluşlar yapar, şehirler kurar ve e, buralarda kütüphaneler kurduğu gibi bilim adamlarını, sanatkarlara da değer verir, yanında etrafında toplar. Mesela İskenderiye şehrini kurmuş, kütüphane açmıştır. Burada da İskenderiye Feneri onun adını taşır. Bizim İskenderun şehrimiz de Büyük İskender'den adını alır.
Yani böyle e, kültürlü, değerli, kurduğu imparatorluğun gelişmiş dünya imparatorluğu olmasını isteyen İskender üç yüz otuz, üç yüz yirmi üç yılında otuz üç yaşında Babil'de Hint seferi dönüşünde ölür. Onun ölümü üzerine imparatorluk varis olmadığı için komutanlar arasında paylaştırılır. Koskoca imparatorluk, yani Makedonya'dan Mısır'a, Mezopotamya'dan Hindistan, Indus boylarına uzanan bu büyük muhteşem imparatorluk bir anda paramparça olur. Komutanlar arasında paylaştırılır. Üçe bölünür. Önce Asya Krallığı, Makedonya Krallığı ve Mısır Krallığı. Komutan krallar birbiriyle mücadele ederken gittikçe zayıflarlar. İskender'in varisi yoktur. Kendisi öldükten sonra üç ay sonra bir oğlu doğmuştur. Ama krallar ona varislik yapıp devam etmemişler. Valiler ve komutanlar kendi aralarında paylaşıp savaşınca da bu koca imparatorluk birkaç yıl içinde yıkılmış. Arkadan da Romalılar gelince Anadolu bu sefer Roma baskısında kalmıştır. İşte İskender'in ölümünden sonraki Anadolu'da ve bu yörede başlayan kaos ortamında Doğu Karadeniz'in halkları, geçen programlarımızda da anlatmıştık. Mesela bunlardan Doğu Karadeniz kıyısında bulunan Trabzon'dan batıya doğru uzanan topraklarda, Giresun'a, Ordu'ya doğru uzanan topraklarda Mosiniyekler vardı, Halipler vardı, Tiberenler vardı. Bunlar hepsi Asya kökenli Türk soylu kavimler olduğunu söylemiştik. İşte bu yörenin halkları aralarında anlaşıyorlar, bir devlet kurma fikrinde birleşiyorlar. Ama o zamanki şartlarda, inanışta başta bir soylu kişinin olması lazım. Bu Pont Kapadokyası dediğimiz yerde valilik yapan, satraplık yapan yine İran asilzadelerinden birinin oğlu olan Mitridat başkanlığında toplanıp Amasya merkezli bir devlet kurmayı başarıyorlar. Milattan önce iki yüz doksan sekiz yılında Amasya'da kurulan bu devlet kısa zamanda gelişiyor ve güçleniyor. Doğuda Trabzon hattından Rize'ye doğru, batıda da Sinop ülkesine doğru topraklarını genişletiyor. Birinci Mitridat diye başa geçen İran asılzadesi meşruluğunu ilan etmek için para kestiriyor, sikke bastırıyor ve başkent olarak Amasya'yı ilan ediyor. Ona tarihte Ktistes Mitridat, yani kurucu Mitridat adı verilmiştir.
Mitridat'tan sonra oğlu Aryaborzan, daha sonra ikinci ve üçüncü Mitridat krallıklarını sürdürür ve beşinci kral olarak yeni Pontus Devleti'nin başına birinci Farnak geçer. Farnak, Pontus Devleti tarihinde çok önemli bir yeri vardır. Bizim için de önemlidir. Şimdi anlatınca göreceğiz. Farnak, Yunan sömürgeciliğine karşı bölgeyi ve toprakları korumak için büyük bir mücadele verir. Bunun için de milletlerin, kolonistlerin kurmuş olduğu Giresun'dan ayrı olarak doğu tarafında bir Giresun kurar. Ve bu yeni kurduğu kentin adını kendi adını verir. Farnakiya, yani Farnak ülkesi, Farnak kenti, Farnak şehri olarak. Ve fetihlerini geliştirmeye başlar. Giresun Ordu halkının, yani Giresun dediğimiz önceki Giresun'un, eski Giresun'un, biraz daha batıda olan Giresun'un insanlarıyla Ordu, yani o zamanki Kotyyora'nın insanların da yeni Giresun dediğimiz Farnakya'ya gelmesini ister. Kendine göre bazı disiplin ve düzenlemeler kurar. Fakat onun yapmış olduğu bu yenilikler bazı halkın, bazı insanların hoşuna gitmez. Disiplinli ve düzenli olmasını e, biraz baskıcı bir yöntemle kullanmış olacak ki halkın bir bölümü şehrin adını değiştirmesini, kendilerinin yerinden rahatsız etmesini benimsemezler. Büyük bir bölümü doğuya göç eder. Bunlardan bir bölümü bugünkü Vakfıkebir'in doğusunda Kirazlık denilen, o zamanki adıyla Kireşonda denilen yere gelir yerleşir ve burada ikinci Giresun'u kurarlar. Bunlardan bir bölümü ya da Vakfıkebir'den tekrar geriye dönenlerden bir kısmı Eynesil burnunun olduğu yerde tünel mevkiine gelip yerleşerek burada bir yerleşim yeri oluştururlar. İşte bu yerleşim yeri ileride denizden gelecek saldırılara karşı korunmak için bir de kale yapar. Bu kalenin adını Koralla olarak koyarlar. Koralla Kalesi ilk çağ, Orta Çağ boyunca devam eder bu isimle ve burada bir şehirleşme, kentleşme olur. Türkler, yani Osmanlılar bin dört yüz altmış bir yılında Trabzon'u aldıktan sonra buraya gelen Türkler, özellikle Çepni Türkleri, Koralla adını kendi diline uygun olarak telaffuz etmeye başlar. Koralla'ya Koralla der, Korale der, Göreli der ve en sonunda da Görele der. İşte bugünkü bizim Görele'nin kuruluşu da, adı da Pontus Devleti zamanından kalma bir armağandır. Milattan önce yüz yetmiş yılları olarak kabul edilir. Görele'nin kuruluşu demek ki milattan önce yüz yetmiş yıl oluyor.
Sonraki yıllarda birinci Mahmut dönemi ve ikinci Mahmut dönemlerindeki siyasi ve sosyal olaylar nedeniyle ve Rize'de başlayan ayaklanmanın bu tarafa doğru uzamasıyla burada rahatsız olan halk batıya göç eder. Bir bölümü gelir Elevi Deresi kenarına yerleşir. Görele Eynesil burnundan, yani Eynesil tarafından bugünkü olduğu yere Elevi Deresi kenarına gelir. Buraya gelen halka Göreleli, buraya yerleşime de Görele olarak deftere geçince on dokuz, on sekiz, on dokuzuncu yüzyıldan itibaren Görele yer değiştirmiş olur ama adını değiştirmez. O günden bugüne Görele olarak devam eder. Farnak dönemi böyle geçti. Ondan sonra dördüncü Mitridat başa geçer, Sinop alınır ve başkent yapılır. Beşinci Mitridat zamanında ise Romalılar Ege bölgesinden Anadolu'ya doğru gelmeye başlar. Pontus Devleti'nin en büyük ve sonuncu adından çok söz edilen kralı ise altıncı Mitridat Evpator'dur. altıncı Mitridat başa geçtiği zaman Roma tehlikesini sezmiş, Romalıların Anadolu'ya daha gelmeden kendisi batıya hareket etmiştir. Batı'da Bergama'yı alıp kendine orada başkent yapmış. Yani birinci başkentimiz Amasya'ydı, ikinci başkentimiz dördüncü Mitridat zamanında Sinop, şimdi altıncı Mitridat zamanında da Bergama oluyor. Amacı oradan batıya gitmek, Trakya'ya, Makedonya'ya ulaşmak ve bunu gerçekleştiriyor. Trakya'yı alıyor, Makedonya'yı alıyor fakat Romalıların bu hiç hoşuna gitmiyor. Bunun üzerine Mitridat'ı durdurmak için büyük ordularını Anadolu'ya gönderiyor. Mitridat Kırım tarafına da ordu gönderiyor, Kırım alıyor. Karadeniz'i bir Pontus gölü haline getiriyor. O kadar şanı şöhreti etrafta duyuluyor ki halk, Anadolu halkı özellikle ona Asya'nın büyük kurtarıcısı, büyük ata gibi ünvanlar veriyor. Kanatlı atı devlet arması olarak kullanmaya başlıyor. Bayrağı ay yıldızlı, yanında bir sancağı, kanatlı at. Kanatlı at ya da uçan at bütün Türk ülkelerinde geçmiş tarihlerinde çok çok kullanılmıştır. Mesela Sakaların Kazakistan'ın güneyinde çok son zamanlarda yapılan kurgan çalışmalarında, arkeolojik araştırmalarda uçan at sembolü, e, figürü bulunmuştur. Çünkü Türkler biliyorsunuz atı çok sever, arkadaşı, dostu, yoldaşıdır. Hiçbir şeyi atıyla değişmez. Onun için at figürü, at düşüncesi Türk tarihinde yer yer bayrak gibi kullanılmış, ona saygı gösterilmiştir.
Mitridat'ın bu çalışmaları Roma'nın hoşuna gitmeyince o zamanın e, en büyük imparatorluğu olan, tarihin de gelmiş geçmiş büyük imparatorluklarından olan dünya hakimiyetine giden Roma, burada gelişen yeni devletin kendine tehlikeli görür ve üzerine en güçlü komutanlarını gönderir. Önce Sulla'yı gönderir. Sulla çok güçlü bir komutandır ve Sulla Yunanistan'a doğru ilerler. Mitridat'ın aldığı Makedonya ve Yunanistan'ı geri alır. Sulla'nın gelişi üzerine e, Mitridat onu karşılamaz bir daha. Çünkü orduları Trakya'da yenilmiştir. Geri çekilir. Çünkü Roma orduları çok güçlü gelmektedir. İkinci olarak milattan önce seksen yedi yılında Sulla'yı gönderirler. E, Sulla'dan pardon Sulla'dan sonra Lucullus diye bir komutanı gönderirler. Lucullus da e, bizim için önemli, duyulmuştur adı. E, Sinop'u, Samsun'u, Ordu ve Trabzon'u alır. Bu sefer bizim Mitridat Ermenistan'a doğru gitmek zorunda kalır. Ermeni kralı Tigran'ın yanına gider. Çünkü Romalılar tank gibi gelmektedir. Çok güçlü orduları vardır. Onun önünde ezilmek istemez. Bu arada Trabzon'u da aldıktan sonra Lucullus geri çağrılır. Lucullus giderken Giresun'dan kiraz fidanları götürdüğü ve çok değerli, çok yetiştiği söylenen e, kirazlık olarak bilinen, anılan Giresun'un adının da kirazdan geldiği söylenir. Lucullus'un peşinden, Lucullus'un çekilmesinden sonra Mitridat, altıncı Mitridat, onun aldığı yerlerin bir bölümünü geri alır. Ermeni kralı Tigran da kendisine yardım eder. Fakat Romalılar bu sefer işi kökünden halletmek için çok büyük bir komutan, bu sefer daha güçlü bir orduyla Pompeius'u gönderir. Pompeius Anadolu'ya gelince Ankara yöresindeki Galat Krallığı'nın ordularını da alarak Mitridat'ın üzerine gider. Erzincan üzerinden, Kelkit Vadisi'nden, Erzincan üzerinden Ermenistan'a ve Gürcistan'a gider. Buraları eline geçirdikten sonra Kırım'a yürümek ister. İşte o sırada Pompeius de geri çağrılır. Mitridat kendisi de Ermenistan'ın da alınmasından sonra Kırım'a geçmek ister. Oğlu Kırım'da bulunmaktadır. Orada valilik yapmaktadır ama Romalılarla anlaşmış, Romalılar onu kral ilan etmiştir. Tıpkı E, küçük bir krallık gibi düşünülüyordu ama aslında Romalıların amacı Büyük Mitridat'ı sürklase etmek, kenara çekilmesini sağlamak ya da ölümünü sağlamak, oğlunu başa bir piyon olarak kral olmasını sağlamaktı. Oğlu da bu oyuna aldanmış ve kendini kral ilan ettirmiştir Kırım'da. Buna çok üzülen altıncı Mitridat, çok boylu boslu, güçlü kuvvetli olmasına rağmen zehir içerek ölümüne e, sebep, e, ölümüne canına kıymak istemiştir. Fakat çok güçlü kuvvetli, bünyesi sağlam olduğu için aldığı zehir onu öldürmez. Kölesine kendini kılıçla öldürmesini ister ve kölesi onu kılıçla öldürür, emri yerine getirir. Milattan önce altmış üç yılında Mitridat'ın ölümüyle Pontus Devleti büyük bir darbe, büyük bir yara almıştır. Bir daha ayağa kalkması hemen hemen imkansızdır. Pompeius buradan dönerken daha ileri gitmemiş, Kırım'a geçmemiştir Pompeius de. Nasıl olsa Mitridat öldü, iş bitti düşüncesiyle Roma'nın da geri dön demesiyle döner. Geri dönüşte Doğu Karadeniz dağlarında Heptikometlerin kendine verdiği, ordusuna verdiği deli balla ordusu perişan olur ve üç bölük askerini burada kaybeder. Ama kendisi Filistin'e gönderilir. O sırada Mitridat'ın ölümüne Sinop'ta gömülmesine krallar gibi izin verilir ve geriye kalan ganimetleri, nedimleri ve nedimeleri Pompeius'un geri dönüşünde zafer alayını süsler ve Pompeius Roma'ya büyük bir kahraman gibi girer. Ama Mitridat'ı da krallara yakışır bir şekilde Sinop'ta toprağa verilmesini sağlar. Bu büyüklüğü de gösterir. Bundan sonra kendini kral ilan eden ve ikinci Farnak adıyla krallık tahtına oturduğunu zanneden ikinci Farnak, Pompeius ile Sezar arasında başlayan bir geçimsizlik, çekişmeyi fark ederek bu siyasi gerginlikten faydalanarak babasının topraklarını geri alma fikrine kapılır. Ama Roma buna izin vermez. Çünkü Roma çok güçlüdür. Roma Anadolu'yu ele geçirmeyi, oradan Suriye ve Filistin'i almayı aklına koymuştur. Bu sefer Roma daha güçlü bir komutanı Sezar'ı Anadolu'ya gönderir. Sezar Anadolu'ya geldiğinde Ankara yöresindeki Galatları yine ordusuna alır ve bugünkü Zile, Tokat Zile, o zamanki adıyla Zelo düzlüğünde, ovasında Farnak'ın ordularıyla bir meydan savaşına tutuşur ve ağır bir şekilde Farnak'ı yener ve Pontus devletine son verir. Milattan önce kırk yedi yılında olan bu son savaş Pontus devletinin de sonu olur. Ve Sezar Roma'ya bu başarısını Veni, Vidi, Vici, geldim, gördüm, yendim diye bildirir. Bu kadarını kitaplarımızda da var ama Pontus Devleti'nden bizim okuduğumuz dönemde ortaokul, lise kitaplarında hiç söz edilmezdi. Şimdikilerde de olduğunu zannetmiyorum. Sadece lise bir kitabında bizim zamanımızda Sezar'ın başarıları söylenirken Pontus kralını yendi ve bu zaferini Roma'ya Veni, Vidi, Vici, geldim, gördüm, yendim. Yani diyor ki Sezar, siz çok uğraştınız, başaramadınız ama bakın ben bir gelişte başardım diyor. Ve Sezar Doğu, Ana, Doğu Karadeniz topraklarının Samsun'dan Trabzon'a kadar olan yerlerini bir asilzade olan Prens Polemon'a verir. Polemon uzun zaman burayı yönetir. Roma İmparatorluğu'nun ikiye bölünüşünden sonra da yine onların o soyun elinde kalır. Bunlara Polemonlar, bu topraklara da Polemonlar ülkesi adı verilir. Bugün Perşembe'nin batısındaki virajların olduğu Bolaman virajları ve Bolaman semti beldesi işte o zamanki Polemonlardan adını almaktadır. Şimdi tekrar söylersek, milattan önce iki yüz doksan sekiz yılı ve milattan önce kırk yedi yıllar arasında Amasya merkezli bir devlet kurulmuş. Bu devletin kurucusu kralları İran asılzadeleri olmasına rağmen halkları yerli, çoğunluğu Türk soylu ve Türk milletinden oluşmaktadır. Ve bayrağında ay yıldız var. Tabi rengini tam bilemiyoruz. Büyük bir ihtimal çok açık mavi üzerinde sarı veya sarıya yakın, turuncuya yakın bir ay yıldız olduğu tahmin ediliyor. Kitaplardaki şekilleri bunu andırıyor. Biz de Mahmut Koloğlu'nun kitabından ve diğer kitaplardan gördük. İşte Anadolu'nun milli devleti Pontus'un ay yıldızı. Böylece ilk çağda Doğu Karadeniz bölgesine gelen Kavimleri, burada kurulan, bizim için çok önemli olan Pontus Devleti'ni böylece görmüş olduk ve Doğu Karadeniz bölgesinin otokton halkı, e, etnik yapısı genelde Türklerden oluşmuştur. Bu Pontus adı e, dillere dolanıyor. Bazıları Pontus adını kullanarak buraya sahip çıkmak istiyor. Hatta Trabzon İmparatorluğu'na Trabzon Rum Pontus Devleti denilmesi de bundandır. Trabzon bir imparatorluk değildir. Küçük bir beyliktir, krallıktır. Çoğu kitaplar burayı, yani Trabzon'da kurulan Bizans İmparatorluğu'nun bir devamı gibi, bir parçası gibi kurulan dördüncü Haçlı Seferi sonunda bin iki yüz dörtte kurulan buradaki devlet aslında Komnenler Krallığı diye geçer çoğu tarih kitaplarında. Trabzon Krallığı diye geçer. Hatta Trabzon Beyliği diye geçer. Bunu büyütmenin, imparatorluk diye söylemenin, büyütmenin ve adına Rum ve Pontus kelimeleri eklemenin tek amacı var. Batılılar buraya sahip çıkmak için yapıyorlar. Bizim de burada e, anlatmak istediğimiz bu. Pontus sözü onların ama bu topraklar bizim. Burada halk Türk, Türk kökenli ve Doğu Karadeniz'in etnik halkı hemen hemen yüzde doksan dokuza yakını Türk. Biz bunu söylemek istedik. Ee, size hayırlı günler diliyorum. Fikret Agam'ın dediği gibi mesafeyi, maskeyi ve hijyeni unutmuyoruz. Hayırlı günler efendim.
Teşekkür ederim hocam.